Excel'de sıralama ve filtreleme uygulama işlemleri. Bu menüye giriş sekmesinden şuradan sırala ve filtre uygula diyerek ulaşabildiğimiz gibi veri sekmesinden de sırala ya da filtre diyerek bu menüye ulaşabiliriz. Biz giriş sekmesini kullanıyoruz. Burada diyelim ki B sütununu seçelim şuradan. Önce sıralama işlemini göstereyim. A'dan Z'ye sırala dediğimiz zaman burada seçimi genişlet ve geçerli seçimle devam et var. Seçimi genişlet dersek bütün Excel sayfasında bu yaptığımız sıralama, mesela Ahmet eğer en aşağıya gelecekse buradaki Ahmet'le ilgili matematik 76 ve şu tarih verisi de onun bulunduğu satıra geçer. Ama geçerli seçimle devam et dersek ve sırala dersek sadece B sütununda değişiklik yapar. Sırala dedim. Gördüğünüz gibi sadece B sütunu değişti. Onunla ilgili olan diğer C sütunu ya da A sütunu herhangi bir değişiklik olmadı. C sütununda tekrar yapalım bu işlemi. Burada küçükten büyüğe sırala çıktı. Bakın az önce alfabetik sıralama vardı. Şimdi sayıları sıralayacak. Bunu büyükten küçüğe sırala diyelim. Geçerli seçime devam et değil de seçimi genişlet diyelim. Sırala dedim. Gördüğünüz gibi onunla ilgili diğer verilerde de değişiklik yaptı. Sadece C sütununu değiştirmedi. Özel sıralama bölümünde de şunu şöyle seçelim. Özel sıralama bölümünde de şuradan sıralama ölçütü, hücre değeri büyükten küçüğe şeklinde bunu ayarlayıp şuradan düzey ekle diyerek de yeni bir sıralama ekleyebiliyorsunuz. Mesela burada not 1 için bir sıralama yaparken burada öğrenci adı için bir sıralama yapabilirsiniz. Bu da bu işe yarıyor arkadaşlar. Filtre var. Filtremizde seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi başlık kısımlarına birer tane ok işareti geldi. Bunlara tıkladığımız zaman mesela öğrenci adı, tümünü seç. Şuradaki tiki kaldırdım. Sadece Ahmet'i seçtim. Şimdi bana sadece Ahmet'le ilgili verileri gösterecektir. Buraya tekrar tıklayarak ve tümünü tekrar seçerek eski haline getirebilirsiniz. Veya şuradan Ahmet, Ayşe ve Bayram'la ilgili verileri görmek istiyorum. Bu şekilde filtreleme yapabilirsiniz. Şuradan öğrenci adı filtresini temizle diyerek de yine eski haline getirebilirsiniz. Buradaki filtre ok işaretlerini kaldırmak için şuradan yine filtreyi pasif hale getirirsiniz. Bu filtrelemenin kısa yolu da CTRL Shift ve L tuşlarıyla bunu yapabiliriz. Tekrar basarak da buradaki kısa yolları kaldırabiliriz. Evet, sıralama ve filtreleme işlemleri bu şekilde.